Gaz damlası kullanımı çözüm mü? Siz neler öneriyorsunuz? Gazı önlemenin kolay yolları var mıdır annelere önerebileceğiniz?
Aslında bahsettiğimiz gibi bu tablo kendiliğinden gerileyen bir tablo. Bunu ailelere güzel bir şekilde açıklayarak onları telkin etmek çok önemli. Ancak maalesef zorlayıcı olabiliyor infantil kolik. Bebeğin huzursuz bir şekilde ağlaması ve durdurulamayan bir ağlaması anlamında bir çözüm arıyor ailelerimiz de haklı olarak. Bu kendiliğinden gerileyecek bir tablo olsa da bazen probiyotik damlalardan fayda görebiliyoruz. Gazı önlemek için her emme sonrası, her beslenme sonrası bebeğin gazının çıkarılması, bebeğin rahatlatılması iyi bir yaklaşım olacaktır. Onun haricinde anne sütüyle beslenen bebeklerimizde annelerimizin beslenmesi de bebeği etkileyebildiği için annelerimize çok asitli, bol baharatlı besinleri tüketmemesini öneriyoruz. Çünkü bunlar da bebeklerde gaza yol açabiliyor.